Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Değerli izleyenler, bizlere destek olmak için videomuzu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Destekleriniz için teşekkür eder, iyi seyirler dileriz. Değerli izleyenler, Yunanistan, Türkiye'nin almaktan vazgeçtiği savaş uçaklarına talip oldu. Yunanistan, İngiltere Kraliyet Hava Kuvvetleri'nin modernize etmek yerine emekli etme kararı aldığı California Typhoon Tech 1 savaş uçaklarına talip oldu. Uçaklar bir dönem Türkiye'nin de gündemine gelmişti. İngiltere Kraliyet Hava Kuvvetleri'nde uçaklarından ilk teslim edilen 30 adedini 2025 itibariyle emekli edileceğini açıklamıştı. Türkiye bir dönem bu uçaklarla ilgilendiğini belirtse de Yunanistan'da bu uçaklardan almak üzere adım attığını açıkladı. Yunanistan'ın ilgisi doğrudan Yunan Savunma Bakanı Nikos'un açıklamasıyla ortaya çıktı. Bakan mecliste gelen soru üzerine Yunan Hava Kuvvetleri'nin operasyonel yeteneklerini daha da yükseltmek için en uygun çözümü bulmak amacıyla tüm olası seçenekleri değerlendirebiliyor dedi. Yunan savunma uzmanları alınacak 30 uçakla uzun yıllardır bu yana hizmette olan modernize edilmiş 18 adet F-4E'nin yerine geçebileceğini belirtti. Yunanistan, Almanya ile ortak yaptığı modernizasyonla F-4E'lerin hava hava görevlerine devam ederek AIM-104 AIM füzesi kabiliyetine kavuşturulmuştu. Ancak F-4E'lerin bakım operasyonel maliyetlerinin yüksekliği ve gövde ömür sonlarına gelinmesiyle filoya katılan ikinci el Fransız Rafale uçaklarıyla birlikte kısa süre içinde emeklilerine gündemde. Uzmanların bir başka işaret ettiği konuda Yunan Hava Kuvvetleri'ndeki çeşitlilik. Yunanistan şu an ön hatta F-16 ve Mirage 2000 kullanıyor. Bu uçaklara şimdi de Rafale eklendi.